Herkese merhabalar. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Kar Kulübü çalışmalarındayız. Bu seferse BCD Display yani 7 Segment Display ile ve klavyeden bastığımız sayıyı 7 Segment Display'de göstereceğiz. Bunu kütüphanemizden 7 seg BCD yazarak bulabiliriz. Burayı sonra yeniden ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. İlk önce CubeMX programımızdan kartımızı oluşturalım. Her zamanki gibi kartımızı seçelim. Sonra ayarlarımızı yapalım. İki tane ayar gerekiyor. Bir GPIO ayarlarımız, bir de UART kullanacağımız için Connect iletişimden yani USART 1'i açmamız. Kartımız boş geliyor yani her zamanki gibi. Sonra buradan biz BCD display'imize bağlamak için 3 tane bacak seçmemiz gerekiyor. Bakın, B0'dan B3'e kadar bağlayacakmışım. Buradan da PB0, PB1, PB2, PB3, PB3 yukarıda, PB3 açıyoruz. Output olarak açıyoruz. Sonra bunlara işte isimlerini verebiliriz. BSD1, BSD2, BSD3, BSD4 gibi. Sonra hızlarını da medium alabiliriz. Sonra biz UART'larla yani transmit, receive iletişimlerle haberleşeceğimiz için USART 1'i geldiğimizde USART 1'i açıyoruz yani. Burayı disable olarak geliyor. Asenkron olarak çalıştıracağız. Asenkron olarak çalıştırdığımızda buradaki ayarlar geliyor. Buradaki baud rate'imizi biz yine 9600 bit olarak kullanacağız. Diğerlerine dokunmaya gerek yok. 8 bit yani bir harf ağırlığı 8 bit yani diyelim. Bunları değiştirmiyoruz. Burası bu kadar. Sonra clock ayarlarımıza hiç dokunmuyoruz. Ama kartımızı yükleyeceğimiz zaman, hani gerçek kartımızı kullanacaksak simülasyon değil de burada clock ayarlarımızı istediğimizi yapabiliriz. Ama buradan gerçeğini nasıl diyeyim, gerçek kartı kullanacaksak buradan RCC'ye gelip buradaki bizim o kristal seramikleri aktif etmemiz gerekiyor. Sonra kartımıza bağlayacağız. Ona göre clock ayarı yapacağız. Hızını istediğimizi yapacağız. İsmimizi verdik. Sonra generate code dedik ve bizi Keil sayfamıza atıyor zaten. İlk önce şurayı gösterelim. <clears throat> Bu virtual terminali zaten buradan buluyoruz. Neredeydi? Buradan buluyoruz. Buradan ekliyoruz zaten. Bu virtual terminali gördüğünüz gibi RX tarafını PA9'a bağlamışız. TX tarafını PA10'a bağlamışız. Biz burada kartımızda gördüğünüz gibi PA9 TX, PA9 burada T, burada PA9 R'ye gidiyor. Yani kartımızda PA9 T iken transmit aktarıyor. Buradaki virtual terminal receive oluyor. Yani RX. Buradan TX, RX yani çapraz bir bağlantı yapacağız. Buradan aktarılan TX buradaki receive'a gidecek. Çapraz bağlantı yapacağız. Bunu unutmayacağız. Sonra zaten bacaklarımızı B0, B1, B2, B3 diye bağlayacağız. Sağdan sola doğru gidip aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya doğru bağlayacağız.
Simülasyonumuz bu kadar. Zaten VDA ve SSA'mız bağlantılıydı. Keil'ımıza gidelim. Keil'ımızda zaten yine her zaman böyle boş geliyor. Main C dosyamızı açacağız. Main C dosyamızı açtığımızda biz ilk önce kendimiz bir mesaj, nasıl diyeyim? Hani mesaj olarak göndereceğimiz için, alıcı olarak geleceği için bir tane burada private variable, bir parametre değişken oluşturacağız. Bunun altında begin ile end arasında bir tane char, yani char zaten 8 bitlikti. Onu da unutmuyoruz. Rx mesaj adı altında bir tane değişken ürettik ve bir boyutlu verdik. Çünkü sayı yazacağız. Sayılar bir boyutlu olduğu için. Yani dizi olarak tanımlıyoruz bir boyutlu olarak. Sonra buradan main fonksiyonumuzun içinde GPIO init işlemciye tanıttığımız yerin altında bir kod kullanacağız begin end arasında. Bu da GPIO OD, GPIO B gördüğünüz gibi ODR 0. ODR dediğimiz şey BCD display'imizin yazdırma komutu. Onun yüzden bu komutu kullanacağız. İlk önce biz ne yapalım? İlk önce simülasyona başladığımızda bir hani bir dursun yani. Bir sıfıra eşitleyelim. Bilgisayar kendi atama yapmasın. Sıfıra eşitleyelim. Sonra bir tane zaman fonksiyonu veriyoruz. 300 milisaniye kısa bir zaman. <clears throat> Kısa bir zaman veriyoruz. Sonra while döngümüzün içine kodlar girmeye başlayacağız. Unuttuğumuz bir şey var mı diye bakıyorum ilk önce şöyle bir yukarı. Anlatacağımız kitaplığı sonra anlatacağız. Bir tane kütüphane ekleyeceğiz. İlk önce while bir komutumuz içine geliyoruz. Yine begin ile end arasına bir if fonksiyonu kullanacağız. Biz HAL UART receive, yani bunu zaten birkaç video önce kullanmıştık. Receive komutuyla HAL UART receive haberleşme olarak bunu kullanmıştık. Burada kütüphaneden bunu buluyoruz. Ne yazmıştık o zaman da? HUART, biz USART 1'i açmıştık. Onun yüzden HUART 1 olarak gördüğünüz gibi bu çarpma, nasıl diyeyim, pointer işaretini unutmuyoruz. HUART 1 yazacağız. Sonra biz ne yapacaktık? Bitimizi yazarak datamızı girecekmişiz. Sonra boyutunu girecekmişiz. Sonra bir de zaman girecekmişiz. Keil'ımıza dönelim. Buraya döneceğiz. UART receive HUART bir adres olarak yazdık. Sonra bitimizi belli ettik. RX mesaj yaptık. RX mesajı zaten 8 bitlik olarak ayarlamıştık. Char zaten 8 bitlik. Sonra 1 yazmışız. Yani boyutu 1 ve delay. Max delay de yapabiliriz ya da 10 yapabiliriz. İstediğimizi yapabiliriz ama uyumlu olacak şekilde. Bunu demişiz ki HAL OK eşit değil. Yani bu HAL OK, yani okey tamam iyi. Hani bir sıkıntı varsa, yani bir sıkıntıya eşit eşitse zaten yapma. Ama bir sıkıntıya eşit değilse, yani bir sıkıntı olmadan, hani nasıl diyeyim, bir problem varsa bize error handler fonksiyonunu gönderin.
Error versin yani bize. Haber bize bildirsin. Sonra yeni if'lerimizi açıyoruz. If strncmp, yani string compare, yani karşılaştırma fonksiyonunu yazıyoruz. Bunu ilk önce yazdığımızda bize ünlem işareti çıkartıyor. Yani diyor ki yani kütüphaneye koymamışsınız. Bunun kütüphanesi de string hash kütüphanesidir. C, C plus yani C derslerinde zaten görmemiz lazımdı. String hash buraya #include string hash kütüphanesini yerleştiriyoruz. Nereye yerleştiriyoruz? Private includes bunun altına, begin end arasına. Sonra onu yazdığımızda zaten buradan ünlem işareti kalkıyor. Yani karşılaştırma yapabiliriz artık. Bu internetten string hash fonksiyonlarına bakarsak strncompare'ın kullanım şekli: karşılaştırmak istediğiniz değişkeni yazın. Sonra neyle karşılaştıracağınızı yazın. Sonra onun boyutunu yazın. Ne sayı bir boyutluydu. Yani bir boyutlu yapacaktık. 1. Sonra bunu 0 0'a eşitliyoruz. Bir GPIO ODR 0'ı yazdırıyoruz. Ifken. Sonra yani sıfıra basacaksak 0 yazdırsın burada. Sıfıra basacaksak 0 yazdırsın. Karşılaştırma dediğimiz için 0 0'a da eşitledik. Sonra else if komutlarımızı kullanacağız. Aynı strncmp, eğer o mesajımız 1'e basmışsam ben buradan nasıl diyeyim? Ben buradan bilgisayardan hani karttan ben nasıl diyeyim 1'e bastım diyelim. Transmit yaptım. Kart onu BCD display receive olarak alacak. RX mesajımız işte orada 1 ise gelsin GPIO ODR 1 yazsın. Display'imiz 7 segment 1 yazsın. 2 ise 2 yazsın. 3 ise 3 yazsın. Böyle 9'a kadar gidiyor. Ama else'imizi kullanacağız sonra da. Yani bunlar else if'te. Else yani bunlardan farklı bir şey yazmışsak bana ne yazsın? GPIO B ODR 10, yani farklı bir şey yazsın. İlla 10 değil. Burayı değiştirebiliriz istersek. Yani ona karşılık gelen bir şey yazsın. Sonra bunları algılasın diye benim yazdığımı birazcık süre tanısın. Hızlı hızlı gerçekleşmesin. Bir süre koyduk. 500 milisaniye yeter. Süslü parantezlerimizi unutmuyoruz. Bu while'ın, bu da main'in zaten. Burası bu kadar. Sonra zaten build ediyoruz. İlk build'imiz zaten birazcık uzun sürüyor. Diğerleri kısa sürüyor. Sonra gidelim simülasyonumuza. Karta çift tıklayalım. Buradan ben zaten bir kez denedim. Hexadecimal dosyamızı açalım. Çalıştıralım. Virtual terminal gelmeyebilir. Debug açılsın yavaştan. Debug'dan virtual terminalimizi açtık. Burada gözüküyor. Bunu böyle bir kenara alayım. Gördüğünüz gibi bir A harfi var. Ben şimdi bilgisayardan gördüğünüz gibi 1'e bastım. 1 buraya da gönderdi. Sonra display'imize yazdı. 6'ya bastım. 6 yazdı. 9'a bastım. 9 yazdı. 7'ye bastım. 7 yazdı. Bak 500 milisaniye geçiyor o arada. Hani algılıyor, yazıyor. HAL delay 500 milisaniyenin sebebi. 4 yazdım. 4 yazdı. Gideyim bir tane L harfi yazayım. O 1 gibi gözüktü ama L'ye bastım. A. Ya da görün diye P'ye basayım. Yine A. İlk önce sayıya basayım hatta. 4'e yeniden basayım. Gördüğünüz gibi 4. P'ye bastım. A'yı verdi. Çünkü farklı bir karakter yazdım. Teşekkürler.